Size 5 maddeden oluşan genel trafik kuralları listesini dağıtıyorum. Bu kuralları evde anne babanıza okutacaksınız. Ne yapacak mısınız?
Anne ve babamızı okuyacağız.
Anne babalarınız okuduklarında bu kurallara uyacaklarına dair size söz verecekler. Söz alacaksınız onlardan. Muhakkak bu kurallara uyacaklar. Şimdi bu maddeleri okumaya başlayalım. Orçun, birinci maddeden başla bakalım.
Emniyet kemerimi takacağım.
Güzel. İkinci maddeyi Baran okusun bize.
2. Alkollü araç kullanmayacağım.
Üçüncü maddeyi Aslı sen oku bize.
3. Araç kullanırken cep telefonuyla konuşmayacağım.
Güzel. Dördüncü maddeyi de Yiğit okusun bize.
Trafik ışıklarına uyacağım.
Tamam. Son maddeyi de Zeynep okusun.
5. Hız limitini aşmayacağım.
Güzel. Unutmayın, anne ve babalarınız bu trafik kurallarına muhakkak uyacaklar. Hepsi için söz verecekler size. Eğer bütün sürücüler bu 5 kurala uyacaklarına söz verirlerse ülkemizde ne trafik kazası yaşanır ne de can kayıpları.
Öğretmenim, imza da atalım mı bu kağıtların altına?
İmza mı?
Evet öğretmenim, işimizi şansa bırakmayalım. Hem söz versinler hem de imza atsınlar. Eğer sözlerini tutmazlarsa mahkemeye veririz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.